Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerleyiz. Biliyorsunuz bir hastalık süreci geçirmiştim. Çok şükür atlattık. Artık çizimlere tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu süreçte beni yalnız bırakmayıp mesaj gönderen arkadaşlara ayrıca çokça teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Buzz karakterini çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın orta tarafından sağ tarafa doğru uzunca bir eğri çizerek başlıyoruz arkadaşlar. Buzz karakterinin gözlüğünün üst tarafını böylelikle yapmış bulunacağız. Şu şekilde çizelim. Yaptığımız bu eğriyi sağdan ve soldan bakın şu noktalara doğru birer tane eğri ile beraber birleştireceğiz. Şu ilk eğrimiz olsun. İkinci eğrimizi de şu noktaya kadar çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da buradan bir eğri şeklinde uzatarak şuraya birleştirelim. Tam bu noktaya geldiğimizde buzun bu burun kısmının ve ağzının olduğu o yuvarlak kısmı yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle kocaman bir daire çizelim. Sonrasında yapmış olduğumuz dairenin orta tarafına şöyle bir, böyle iki tane çizgi koyduktan sonra bu çizgileri de bakın şöyle hafifçe bir yarım daire şeklinde dönüştürüp burununu oluşturalım arkadaşlar. Sonrasında bakın tam ağzını oluşturmak için şöyle sola doğru, sonra aşağıya doğru bir çizgi çekelim. Bunu yine sola doğru ve bu sefer yukarıya doğru uzatalım. Tekrardan sola doğru uzatıp bunu aşağıya doğru indirip tekrardan sola doğru uzatarak ağız kısmını halledelim. Tam bu yaptığımız burun kısmının üstüne de gözlük camının şöyle ortasını oluşturacak olan şöyle bir tane dikdörtgeni çizip bunun içerisine iki tane şöyle eğri koymayı unutmayalım. Sonrasında bakın bu gözlük camının üzerinde ışık hüzmesi bulunuyor. İki tarafa doğru uzanan. Onu yapalım şu şekilde eğrilerle. Şu birinci taraftaki olsun. Diğer taraftaki biraz daha böyle yukarıdan eğriliyormuş gibi bir görüntü verelim. Şu bir. Şu da ikinci çizgimiz olsun. Artık bu aşamada şu başının üst tarafındaki yüzgeç kısımlarına geçebiliriz. Şu birinci yüzgecimiz olsun. Buradan başının hemen üst tarafını kondurup ikinci yüzgeci yapacağız. Şu şekilde konduralım. Tam bu aşamada şurada kirpiğinin görünen iki tane uç kısmı var. Onları ekleyelim. Tam bunun arkasına da yine bir tane daha yüzgeç kısmımızı eklemiş bulunalım. Sağ tarafta gözlüğümüzün aparat kısmının göründüğü bir alan var. Ufacık onu da ekledikten sonra bakın şöyle alt taraftan gelip boynuna doğru uzanan şöyle bir çizgi çekelim.
Bu çizgi boynundaki o düdük kısmına doğru uzanacak olan çizgi. O yüzden bakın şöyle bunu uzatıp şu noktaya kadar getirelim. Yukarıdan gelen takip eden çizgiyi de yine aynı şekilde uzatarak şu noktaya kadar çekelim. Şimdi bu aşamada düdüğümüzün olduğu kısma başlayabiliriz. Bakın şöyle bir eğri çektik. Bu eğriyi üst taraftan sol tarafa doğru şu şekilde uzatıp aşağıya doğru indirelim. Tam bu aşamada şunun yine aparat kısmı bulunuyor, düdük kısmının. Bakın şöyle sanki bir üçgen yapıyormuşuz gibi çizgi çekip tam şu noktadan da şöyle bir üç boyut çizgisi verelim. Bu iki noktayı da en son birbirine birleştirelim. Bunu yaptıktan sonra bu düdüğün kalan kısmını da yine boyun noktamızdan gözlüğümüze doğru şu şekilde uzatıp bunun da yine gelen kısmını alt taraftan kendisine birleştirelim. Düdük kısmına devam edelim arkadaşlar. Bunu hızlıca bitirip diğer kısımlara geçebiliriz. Şöyle bir eğri çektikten sonra bunu da yukarıdan birleştirelim. Düdüğün tam bu alt tarafında bulunan şöyle bir ufak dikdörtgen var. Bunu yapıp bunun da altına bir tane daha ufak kare şeklinde şeklimizi konduralım arkadaşlar. Son olarak düdüğün arka tarafını da şu şekilde ekleyip bunu da alt tarafla birleştirip şuraya da bir tane düdüğün çıkış yerini yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu aşamada gövdemizin olduğu kısma başlayabiliriz. Bakın şöyle bir çizgi çekip bunu düdüğün olduğu kısımla birleştirelim. Tam burada vücudundan gelen çizgi bulunmakta. Onu çekip tam şöyle orta noktasına bir tane çarpıyı koymayı unutmayalım. Bu çektiğimiz çizgiyi bakın şöyle sağ tarafa doğru uzatıp şu noktaya kadar alalım. Buradan da yine sol tarafta yaptığımız gibi bakın şöyle bir tane çizgi çekip bunun da yine ortasına çarpımızı konduralım. Şimdi şuradan çıkan elimizi oluşturduktan sonra diğer kalan kısımlara bir bakabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle uzunca bir eğri çekelim. Bunu da yukarıdan gelen bakın şu eğriyle birleştirip aşağıya doğru uzatalım. Şimdi bu aşamada parmaklarımızı kondurabiliriz. Bakın tam şuraya şöyle kocaman tontik bir parmak konduralım. Tam bakın şu uç noktaya da bir tane tontik parmak. Bunun yanına da bir tane yine kocaman tontik parmak konduralım arkadaşlar. Şimdi diğer elimize geçebiliriz. Bakın şöyle sol tarafa doğru aşağıya doğru uzanan bir tane şöyle eğrimizi çektik.
Şöyle hemen bilek çizgimizi de konduralım. Burada çok basit şekilde elimizi yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle yukarıya doğru bir tane parmak çektik. Sonrasında da bu parmaktan hemen sol tarafa doğru, bileğimize doğru şöyle bir eğri çekelim. Buradan da hemen diğer parmaklarımızı konduralım arkadaşlar. Bakın şu bir tane olsun. Şuradan gelen ikinci bir tane parmakla beraber şöyle sanki aradan bir parmak görünüyormuş gibi olsun. Sonrasında da şunu yan tarafa birleştirip son olarak tam şu noktaya da parmağımızı konduralım. Şurada da kol kısmımızın yan kısmını kondurmayı unutmayalım. Burada parmağın ucunda kullandığı o aparat bulunuyor arkadaşlar. Onu yapacağız. Onun için bakın şöyle upuzun bir eğri çektik. Bu eğriyi yine sol taraftan yukarıya doğru uzatıp oval bir şekilde bunu da üst taraftan tutturacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Tam bakın şu noktaya bir tane şöyle silindirik şekil kondurduktan sonra sol taraftan gelen şöyle yine bir yarım silindirik koyalım. Bunun sanki devamını da buradan koymuş gibi yapıp bunu da alt taraftan şu şekilde birleştirelim. Şu iki tarafı da yine birleştirip bağlayalım arkadaşlar. Bunun her iki taraftan gelen kendine dik iki tane çizgisi var. Onu kondurduktan sonra orta tarafında bulunan o pati kısmını yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane, şöyle ikinci parmak, şöyle üçüncü parmakla beraber bunu yine alt taraftan şöyle bir tane eğriyle birleştirip pati kısmımızı tamamlayalım. Bunun da ortasına bir tane çarpı işareti vardı. Onu kondurmayı unutmayalım arkadaşlar. Yavaşça güzel bir şekilde yapalım. Tam bunun altına da yarım daire şeklinde köşeleri yine oval olacak şekilde bir şekli kondurup bu el kısmını da bitirelim arkadaşlar. Çok az bir kısmı kaldı. Tam bakın şuradan başlayan ayak kısmımızı halledelim. Şöyle çektik arkadaşlar. Tam bu noktadan şöyle aşağıya doğru çekip taban kısmımızı şöyle yukarıya doğru yuvarlayıp bunu da yine yukarı noktayla birleştirelim. Ve buraya iki tane pati çizgimizi koyalım. Tam bakın şuna bir tane şöyle orta noktası verip bu orta noktasından sonra da yine sağ tarafa doğru birleştirelim. Ve burada diğer ayağımızı konduralım arkadaşlar.
Şu şekilde. Son olarak buna da yine yukarıdan bir çizgi ve iki tane pati çizgisi yapıp resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.